Fransa'dan selamlar. Anadol'un motorunu tamir ettim, bitirdim. Motorumuz çok güzel çalışıyor. Tek ufak bir sorun kaldı. 6-7 aydır benim hararet göstergesi full hararet gösteriyor. Yani arabayı çalıştırıyorum. 15-20 saniye sonra ibre maksimuma geliyor. Tabii bu beni ilk önce biraz korkuttu, dedim ya araba hararet mi yapıyor? Ama termometre aldım, radyatörün suyunu ölçtüm. Termostat açılıyor, hiçbir sorun yok. 80-85 derecede radyatörün suyu. Müşürü değiştirdim. Burada gördüğünüz gibi hararet müşürü burada. Bunu değiştirdim, olmadı. Geçen yaz İstanbul'dan Hüseyin abiden almıştım bir tane müşür. Onu da taktım. Bu da olmadı. Yine aynı şey yaptı. Başka bir tane vardı, onu denedim. İngiltere'den gelmişti. O da aynı sorun. Düşün düşün internete baktım. Ve hatırladım ki bir ara benim arabada şu parçayı bulmuştum. Nereden çıktığını bulamamıştım. Ve öğrendim ki bu parça voltaj sabitleyici. Bu panelin arkasına takılıyor ve göstergeden giden, yani göstergeye giden voltajı, elektriği sabitliyor. Çünkü bu modellerde 10-12 voltluk gibi bir şey var. Yani göstergeler Smith marka İngiliz 10 volt. Burada 12 volt mu ne konusu falan var ve bu parça o işte o voltajı sabitliyor. Şimdi bunu takacağım, bakalım paneli sökeceğiz. Kilometre panelinin arkasına bunu takacağım ve inşallah göstergemiz düzelir. Kalın sağlıcakla.